15 Ocak'ta Kartal'da mitingimizi düzenleyeceğiz Emek ve Özgürlük İttifakı olarak. Türkiye'de özellikle son zamanlarda oldukça hızlı artan ve derinleşen hayat pahalılığı, artan yoksulluk, işsizlik, güvencesizlik had safhaya gelmiş durumdadır. Tabiri caizse bıçak kemiğe dayandı değil artık, bıçak kemiği şu an kesmektedir ve gerçekten insanlar artık çocuklarının beslenme çantalarına bir parça ekmek bile, bir parça peynir bile koyamaz hale gelmiş durumdadır. Bu yoksulluğun derinleşmesinin Türkiye'de bir nedeni de özellikle AKP iktidarı zamanında devam ettirilen Kürt sorunu konusundaki ısrarlı bir çatışmacı siyasetin izlenmesi. Gerek Türkiye sınırları, gerek Suriye'de, Rojava topraklarında, gerekse Irak'ta sürekli sınır içi ve sınır ötesi operasyon ve aşırı güvenlikçi politikalar 2022 bütçesinde de AKP temsilcilerinin de ifade ettiği gibi savaşa, çatışmalara ve güvenlik politikalarına ayrılan para insanların, Türkiye yurttaşının ekmeğinden kısılmaktadır, tenceresinden kısılmaktadır ve savaşa, mermilere, tanka, topa, tüfeğe para ayrılıyor. Buna biz hayır demek için aynı zamanda bu mitingi düzenliyoruz. Başta kadınlar, gençler olmak üzere bütün insan, en basit insan hakkının dahi hayata geçirilemediği, anayasanın çiğnendiği, özgürlüklerin bu kadar kısıtlandığı bir devrede bizler özgürlüklerimizi talep ediyoruz. Yani istibdada karşı özgürlük diyeceğiz. Emek Özgürlük İttifakı, yani HDP'nin üçüncü yol, üçüncü ittifak olarak yola çıktığı devrimci demokratik güçlerle, sol güçlerle birlikte biz alanları, meydanları o gün dolduracağız ve bütün Türkiye halklarına, işçilere, emekçilere, kadınlara elbette buradan çağrımızı da yapıyoruz. O gün hınca hınç o alanı doldurmalıyız ve bu ilerleyen sisteme, bu rejime, tek adam rejimine dur diyeceğimiz bir gün olacak.